Oraya kim geçiyorsa kızarıyor bak. Daha devletin ekonomisini
Hoş geldiniz, kolay gelsin.
Hoş bulduk abicim.
konuşmadık.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz abicim. Şimdi köy yerlerinde genellikle kamerayı açtığımız zaman heyecan yapılıyor. Aslında heyecan yapacak bir durum yok.
Normal bir konuşma değil mi?
He. Onun için rahat olmak lazım, doğal olmak lazım. Biz bize sohbet ediyormuş gibi, kamera kapalıymış gibi normal sohbet edeceğiz.
Sizin televizyon kanalının adı neydi? Televizyon adı ne?
Yozgat TV abicim. Kendini biraz anlat.
Ben Boyalık'tan Kaya Ünal.
Evet.
Köyde oturuyorum. 6 kardeşiz. 4 kız, 2 erkek. Kızların ikisi benden büyük, ikisi benden küçük. Erkek kardeşim Sarıkaya Devlet Hastanesi'nde tekniker. Ben de köydeyim. O da mesaiden sonra cumartesi, pazarlar hep buradadır. Bugün de burada. Aşağı yukarı işte haftanın 7 günü hemen hemen bir aradayız. Kız kardeşlerimin üçü Kayseri'de. Bir tanesi Sarıkaya'da oturuyor. İşte böyle hayat devam ediyor.
Evet. Peki köyünüzde cami var mı?
Var Allah'a şükür camim.
İmamınız var mı?
Var, imamımız da var.
Sen camiye gidiyor musun?
Gitmeye gayret ediyorum gidebildiğim kadar.
Evet. Hocanız nereli?
Hocamız Akdağlı.
Neresinden?
Gümüşlübek. Eski adı Popuç'muş.
Hopuç, Hopuç derler eski adı.
Gümüşlübek.
Evet.
Topuş.
Dayılı köyünü biliyor musun?
Şeyde.
Dayılı'ya yakınmış. Şu Dayılı.
Ha dayılı he.
Oraya yakın.
Hemen.
Melekçihan tarafında tamam. Bilirim.
Melekcan Gava.
Var mı gurbette akrabalarım var mı?
Vallahi bizim gurbette kimsemiz yok.
Muhtarım imamı niye çağırmadın?
Yani
Niye davet etmedin? Etçik de onu sohbet ettirirdik. Onu niye?
Davet ettim de rahatsızmış biraz.
Leme, üşütmüş mü?
He. Bilmiyorum.
Arabaşı var deseydin hemen kopa kopa gelirdi.
gurbette yani Avrupa'da kimsemiz yok. İşte gurbet olarak dışarıda olan ablalarım, kız kardeşlerim var. Başka da dışarıda öyle yakın olarak kimsemiz yok.
Muhtarımızdan memnun musun?
Muhtarımızdan memnunuz. Yani şu anda memnun olmayacak bir şey yok.
Peki bir beklentin var mı muhtardan?
Zaten ilk dönemi. Yok, beklentimiz de yok.
Yani bu 5 yıl döneminde keşke şurayı yaptırsa iyi olur köyümüz adına dediğin böyle bir hizmet eksikliğin var mı?
Ya köyümüz ilçeye yakın. Efendime söyleyeyim, şu ana kadar yapılan hizmetlerin hemen hemen hepsi de bitmiş durumda. Ufak tefek mahalle aralarında yapılması gereken yerler var. Onları da özel idare kanalıyla işte onlara İstikak tahsis edildikçe muhtarlara da haber veriyorlar. Muhtarlar da eksikleri tamamlıyorlar. Yani köyümüzde öyle kayda değer bir altyapıdan, üst yapıdan bir eksik yok. Yani işte şebeke suyumuz, yollarımız, asfaltımız, kanalizasyon, mahalle aralarındaki yollar hemen hemen hepsi de parkedaş. Yani öyle bir sıkıntımız yok. Muhtar da daha zaten bir yılı da doldurmadı. Bir eksik de olsa yapacağı kanaatindayız. Zaten öyle bir güvencemiz de olmasa tek aday olarak da seçmezdik herhalde.
Evet. O zaman şöyle yapalım. Gurbette yaşayan tüm Boyalık Köyü gurbetçilerine
Gurbette olan tüm Boyalık köylülerine de, gurbette yaşayan tüm ehli İslam din kardeşlerimize de hepsine de hayırlı, dirlikli, düzenlikli geçimler versin Cenab-ı Allah.
Çerkez diliyle selam göndereceksin biliyorsan.
Çerkezce mi söyleyeyim yani?
Tabii Çerkezce söyleyeceksin ki.
Ha. İrona demen yuğulandır bire şalamta, Xusavun xorcbette, xorc amette rattent. Мах асран забахштем, шмахтер хусав забахай вазент. Ve yuğulandır bire şаламт.
Çok güzel. Peki Çerkezce hiç şiir ya da türkü bilen var mı içinizde? Şöyle bir tane patlatsanız, söyleseniz.
Vallahi biz Çerkezce değil, Türkçe bile bilmiyoruz Türkçe, <laughs> türküyü.
Niye ki?
Ya bizde bu yani türkü, müzik kültürü pek fazla gelişmiş değil.
Var var da biz söyleyemek.
Neden?
Yalnız onun da şimdi
Leme.
Mesela şimdi burada herkese türkü söylet, hiçbirinin sesi iyi değildir. Ya da bir türküyü baştan sona kadar bilmeyiz.
başa sona kadar şey yapalım.
Kısa olur canım, bir dörtlük olur yani.
Yok, ben böyle bir dörtlüğüm değil, ikiliğim bile yok yani.
Köy günü yapıldığında gelin de o zaman şiirleri de müziği de görürsünüz.
Evet.
Yani köy günü olunca biraz kültürümüz biraz farklıdır yani.
Ondan da ayrı bir ekibi var.
Orada biraz daha iyi çekimler, daha ayrıntılı çekimler olabilir. Kanaatindeyim ha, olur olmaz bilmiyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz ve sıradaki abimizi alıyoruz.
Ben teşekkür ederim. Size kolay gelsin.
Gel abim.
Yapılacak.
Evet. Neden kameranın karşısına gelmekte biraz tereddüt ettin abim?
Ya tereddüt etmiyorum ben hiçbir zaman için de sizler her şeyden önce Yozgat'tan hoş geldiniz TV olarak.
Hoş.
Bizleri buralarda efendim çevre köyleri gezip çevre köylerdeki
Alo.
geçim kaynaklarının düzeninin ve yaygınlaştırıp da Türkiye içi, Türkiye dışı, yurt içi, yurt dışı bu haberlerinizi yaptığınızdan dolayı teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Beni soracak olursanız Boyalık sakinlerinden. Fakat ben göçebediyim. Yazın buradayım, kışın Sarıkaya'dayım. Toprak Mahsulleri Ofisi'nde 39 yıl kadar çalıştım. Çalıştıktan sonra 3 yıl oldu emekliye ayrılalı. Şimdi de yazın burada oluyorum. Karınca kaderince kendime bir gün vakit geçmesi için yapacağım bazı ufak tefek işler oluyor. Diğer zamanlarda da Sarıkaya'da kalıyorum. Onun dışında herhangi bir işlem yok.
Sarıkaya'da ya da köyde evin önünde bir bahçen var mı? Böyle toprakla uğraşır mısın?
Sarıkaya'da yok. Topraklı işte burada. Yazın geldiğim zaman severim.
Uğraşmayı seven mi böyle bahçe işi olsun ya da meyve işi olsun?
Ben bu severim. Bahçe işlerini severim. Vakit geçirmek için. Hem kendi adım açımca yani. O da nedir? Belirli bir yaşa kadar gelmişsin artık. Devlet şeylerinde, makamlarında masada otura otura tamamen hantallaştık. O bakımdan gerçi ben öyle bir hantallık bir durumum yoktu. Çalıştığım müddetçe yine köyde ne gerekiyorsa adet edevatlarıyla, beden gücüyle onu ben dairede de yapıyordum.
Evet.
O bakımdan bu işleri ben severim. Sevdiğim için de köye yazın gelirim. Yazın da işte evimin etrafını ihate duvarı falan çektirdim. Emekliliğin tadını çıkarmaya çalışıyorum. Huzurlu bir şekilde, sağlıklı, sıhhatli bir şekilde cemi cümlesine biz de içinde olmak kaydıyla. Hepsi bu kadar. Şimdi sizin soracağınızdan önce ben şey yapayım. Yurt içi ve yurt dışında ne kadar kişiler varsa hepsine selamlar. Hayırlı ömürler, hayırlı geçimler dileğiyle.
Peki il dışında, yurt dışında yaşayan bu köyden emekli olanlar köye dönüyor mu? Dönmesi için bir şeyler yapılabilir mi?
Şimdi
Köy neslini bitirmemek adına en azından onu muhafaza etmek için köye çekebilir miyiz o insanları?
onu tabii halle köye çekmek için zaten muhtarlarımız da bir girişimde bulundu. Köye dönüş zaten devlet tarafından bu açıklandı. Bazı köydeki mera olan kısımların parselleştirip köyde yer verilmesi 500'er metrekare veyahut da 400 metrekare neyse parsellenmiş. Bu şekilde daha hala dışarıdaki olan kişilerimiz buna müracaat eden yok.
Yok.
Ama hani köydekiler biz şimdi Boyalık Köyü olarak bizde şu var farklılık olarak ne var? Yabancı değiliz birbirimize. Şu akrabaymış, şu değilmiş, şu varmış, şu yokmuş değil. Hepimiz aynı seviyede birbirimize bakıyoruz. Yani bu benim akrabamdır, o biri değildir. O düşünceye sahip değiliz yani. O bakımdan dışarıdaki kişiler de geldiğinde herkes benimser.
Evet.
Yani birinci derecedeki şekilde benimser ve hepsinin de orada misafiri olur rahatlıkla. Yani yabancılık çekmezler. Bizde bu kültür var yani. Dışarıdakiler gibi değiliz. Mümkün değildir. Bir yere gittiğimiz zaman hani Çerkez mi? Tamam. Onda bir benimseme olur.
Evet.
O bakımdan dışarıdan burada ev olmazsa da burada 15 hane varsa mutlaka her biri birer tane misafir olur. Ama bir gün, ama bir hafta, ama 10 gün. Durum bu. Bizim köyün çevre köylerdeki farklılıkları bundan kaynaklanıyor.
Evet. Teşekkür ediyoruz abi.
Ben de teşekkür ettim. Sağ olun.
Seni de şöyle alalım.